Herkese yepyeni videomdan merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. İyi sayılırız. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Esila ile Eslina dün gece babamgilde uyuyakaldı. Orada kaldılar yani. Biz de bugün hava o kadar o kadar güzel değil. Güneş yok ama mangala gideceğiz. Hiç gitmedik bu sene beraber. Yani ben hiç gitmedim. Tamam aşkım. Evinin de dişleri çıkıyor. Kendine türlü türlü huylar edindi. Bakın kalkıyor. Şakacıktan kendine yere atıyor. Sonra ağlıyor. Üst dişlerin ikisi de patlamış. Hey! Vurma. Bakın. Neyse biz mangala gidiyoruz. Size gün içinde çekerim. Şimdi bir Evin almam lazım. Gel annem gel. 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 Gel annem. Gel. Tamam aşkım. Arkadaşlar biz şimdi Salzburg'a geldik. Kardeşimgille beraber gideceğiz. Onları bekliyoruz. Burada da bu direği görün. <laughs> Flingit'te Furkan odasına yaptıydık da unutmuşuz bunu. Parçasını onu getirdik yanımızda. Hello. Evin bye bye. Bye bye. Aç. Aç. Şimdi hemen çıkalım gidelim bakalım. Bugün hava sıcak değil. Bulutlu. Güneş de pek yok ama şimdi gidemezsek ne zaman gideceğiz? Sene zaten yazda bitiyor. Geçen sene gitmemiştik. Çünkü evin oldu diye. Bu sene de gitmedik. Türkiye'ye gittik diye. Zamanı gelmişti.
Lisa, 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 meine Lisa. Vay, vay. Vay, vay, vay. Ay, ich kann doch nicht mehr warten. Lisa, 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 Lisa. Ich kann doch nicht mehr warten. Erzähl das deine Mutter, überrede deine Vater. Erzähl das deine Mutter, überrede deine Vater. Ich will Lisa heiraten, ich will Lisa heiraten. Lisa, Lisa, du hässliche Lisa. Eyvah! Vay vay vay. Helal maşallah.
Vay damat. Vay gelin. Eyvah. Hey. Lano. Vay
Ich hab zwei. Bitte lass seni seveli.
Arkadaşlar biz şimdi geldik şöyle.
Aha orada yıka, dikkat et ha, düşme.
Halit burada ateş yakıyor. Bu da Furkan.
Ocağı ıslatılmaz lan.
Furkan da burada. Alo Furkan.
Gar nicht weh, wenn man das
Esile ile Esile de annemgilde kaldıydı. Onlar da burada. Evin de orada. Şimdi ilk sucuklarımızı yapacağız. Sucukları nereye koydu Esile? Ha orada. Sucuk ve sosis kahvaltı için. Sonra etleri geçeriz. İki bacanak. Memo saçlarını hangi renge boyatıyorsun sen?
Boyatmıyorum abla.
Ya bu kez boyatmışsın.
Bu kez boyatmışsın sanki.
Yemin ederim boyatmıyorum.
Önünü açmışsın.
Geçen gün dedin ya boyattım diye.
Yok abi, şakaydı abi.
Ne ama sende de öyleydi ya uzunkene.
Bak berbere gitmiyorum. Uzun saçı nasıl boyatayım?
Ama sanki önünü auffällen yapılmış gibi.
Ya bizim makinede şey var. Wasserstoff var.
He.
O da bu şeyinde Leitung'da kaçak kaçak şey var. Delik mi var artık ne var? Şey yapınca gözlerimiz yanıyor, bir de saça vuruyor.
Hadi ne?
Efendim Halit?
Hangi ağaçtı o?
Ha?
Şu ağaç mı? Şu ağaç mıydı?
Şuydu.
Şu. Şu ağacı biz kırdık ha. Yaksana iki kişi.
Arkadaşlar şimdi patatesi deliyoruz. Patates yapacağız. Şöyle folyoya bak koyuyoruz. Aa, yanlış koydum. Burada da şpiselerimiz var böyle. Altında balık var 3-4 tane. Şöyle göstereyim. Burada da balık var. Burada da kıyma köfte için. Ondan sonra ne o, tavuk eti değil mi? Tavuk, bir de kırmızı et de var. Şey yapacağız. Furkan'a steak yapacağız. Nusret style.
Heh. Tamam.
Kes kızım kes, yetmez bunlar.
Oğlum içimize girdin resmen.
Evet, Memo da burada. Memo, wie fühlen Sie sich?
İnsan doğaya karşı. Ne çekiyorsun lan?
Çocuklara. Wow, elinize sağlık.
Evet,
Ayakkabılarını oraya basma lütfen Esila Hanım.
Anam yemin ederim var ya, rüzgarı sallandırdı lan.
Ekmek yiyecek var mı? Başka topluyorum böyle.
Yok anne.
Ben bir taş atıyordu Furkan.
Kırmasın.
Attı mı vurardı.
Ey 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 ey.
Şu kola kimin ki? Döküvereceğim.
Halit'in.
Esirler kendini.
Vay
Yapma yapma, kafalarına vurarsın. Vallahi kafalarına vurarsın.
Bunu ben böyle cevaplar bulmuşum. Bak şöyle gelirken değil.
Şu taşı atın buradan temizle gitsen temizleme ortaya.
Ama geliyor mu? Aha vurdu lan.
Bana yap.
Ya hasta olacak. Gerçekten vurdu.
Tahtayı vurdu da düşmedi lan. O sağlam bağlamış onu.
Daha getiriyor mu ya?
Memo, baba şu ağacı nasıl biliyor musun?
Funda da fındık buldu, onu kırıyor.
Şu ağacı.
Şimdi bir sürü getireyim çekeyim
Araba çekme halatı var ya.
He.
sana.
Yaşar manyağı gitti ondan getirdi. Böyle ucuna bir tane şey bağladık. Sallıyorduk, atıyorduk.
Mehmet de şunu düşürmeye çalışıyor.
Dolanıyordu ya böyle.
Hı.
Onun ne olduğunu çözemediler.
Sonra kendimize böyle asılıyorduk.
Onu düşürdünüz, kırdınız.
Çay yaptık.
Böyle.
Anne benim çayımı göster.
Ama afiyet olsun.
Hala duruyor.
Gelir. Evin. Ay anne. Mam. Mam mam mam. Allah Allah. Annem de burada şimdi et kesiyor. Yavaş yavaş pişiriyoruz.
Soğan keseceğim.
Ha, soğan kesiyormuş.
Hadi daha geç.
Bunu şey yapacağız, közleyeceğiz değil mi?
Ha. Gülün yanında koyarız, güzel oluyor.
Aynen, çok seviyorum ben de.
Ana
Pişmiyor. Bunlara patatesleri getirdi, pişmiş. Bunu da tuzlayıp tuzlayıp yerler. Alofolye ile daha güzel oluyor.
dağılmasın diye kabına yapıyorum da pişirirken.
Aynen, en güzel zaten kabıyla pişirmek. Şimdi annem böyle etleri kesiyor. Şey eti, dana kurbanlık etinden.
Şey,
Ama yanlış kesiyor. İnşallah güzel pişer.
nasıl böyle ha?
Normalde şöyle kesilir.
Hı hı.
Ha. Tamam, doğru.
Böyle değil mi?
Hı-hı.
Ben çekeyim.
Böyle ikiye böleyim, bir daha böyle bütün bütün olsun. Bunda böyle mi keseyim Fadime yoksa şöyle mi?
Nasıl? Öyle pişirmeyeceğim öyle bütün bütün.
Böyle bütün bütün koysun mu böyle?
Ha, yar artık alttan biraz böyle pişsin içilir ya. Ha.
Hı.
Esile niye annen ceketini çıkardın?
Sonra da kekik yaparız onu.
Anne, anne niye?
Kalk şimdi.
Güzel.
Yerimden kalkamam.
Aslında en kesin bıçağı getirmişim.
Engelli gibi oldum. Yemin ediyorum engelli gibiyim ya.
Ne oldu?
Yok.
Al.
Babalar hepsini kaldı burada bak.
Al.
O ne?
Şöyle.
Ha,
Aa, Allah razı olsun.
Taşıyor bak.
Tabii bunlar büyük büyük oldu bence ya. Ortasından kessem ben. Herkes biraz şöyle.
Bence bir ortadan kes. Nein, nein, nein.
Böyle kalsın mı?
Şeyden kes.
Şöyle.
Ya.
Bence de herkes bir eline böyle aldığı zaman
Esila. O ceketini giymezsen biz gidiyoruz.
Şu Red Bull'u içmedim bak.
Babaya söyleyeyim arabayı çalıştırsın.
kessin. Herkese de düşelim böyle.
Baba kalsın Esin'le biz gidelim.
Hem güzel güzel bir şey.
Kızım.
Çok güzel.
Şimdi ben olmasaydım o patatesler pişer miydi?
Nein.
Pişmezdi. Bence kısa video koy.
Anne al bunu sen ye.
Niye? Ben kendim böyle soydum ya. Böyle mi yiyorsunuz?
Ben sana böyle yaptım ha.
Buna kim yiyecek?
Al anne. Al üstünden. Al üstünden.
Şöyle kahvemizi de yaptık. Funda da bize salata yaptı.
Bu yatak olsun. Bu masa.
Buraları biraz etrafları toplayalım.
Bu yatak.
Biraz da kanat var orada.
Bu televizyon.
Halit hala orada iş yapıyor. Babamla çocuklar da. Ne yaptınız kızlar?
Ev yaptık.
Wow, çok güzel ev yaptınız.
Bu da dedenin evi.
Hı hı.
Şimdi Esilla'nın evi yapacağız.
Evet.
Değil mi kızım?
Benim evin içinde tuvalet, banyo, masa, masa, koltuk, koltuk.
Wow, güle güle oturun.
Teşekkür ederiz.
Taştan ev yapmışlar. Wow.
Ama altı falan da çok güzel oldu böyle.
Şöyle köftelerimiz de var. Ama artık herkes doydu, yemiyor. Eve götürürüz büyük bir ihtimal.
3 tane köfte, 3 tane 4 tane tavuk.
Daha bir şeyimiz kalmadı herhalde. Tavuk kaldı biraz. Burada da benim yaptığım piseler var. Bunları tuzlamamız lazım sadece attıktan sonra. Tuz yapmadım. Aa, yok. Arkadaşlar şimdi doğada balıklarımızı yıkayacağız.
Buz gibi su, derenin suyu tertemiz. Buradan yıkayacağım, sonra marine edeceğim.
Kendinden mi götürdün?
Furkan, düşünsene balıkları şimdi kaçıyormuş. Suyun içinde. Evet, temizlendi. Şimdi bunu marinade edelim. Sonra şey yapalım. Köze koyalım.
Birazdan senin bunlar.
Kapatabilirsin. Tamam. Okey. Balıkları pişti mi? Yok.
Pişecek kızım. Şunları bir iş işler yap derim de. Hemen yarıda bıraktım. Biyo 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 getirdiler üstüne.
Döndü mü dedi?
Arkadaşlar biz yavaş yavaş toparlıyoruz. Ne oldu? Yavaş yavaş toparlıyoruz artık. Saat 4 oldu. Halit de birazdan işe gidecek.
Benim o.
Kremasın. Top kaçıyordu arkadaşlar. 50 yaşındaki adam koşuyor. Mehmet Bey bir adım öne.
At topu, at baba. Kim attıysa o alması lazımdı.
Furkan Freak burada oturuyor.
Buraları topluyoruz arkadaşlar ve gideceğiz.
La oğlum bir durun lan.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Ben eşyaları yerleştiriyordum, yani yağ, tuzu. Sonra ne gördüm biliyor musunuz mu? Bu yağın kapağı açıkmış ve bu doluydu, fulldu. Yani hepsi bunun altına dökülmüş. Her şey yağ içinde, her yer. Bakın nasıl yağ akıyor her yerden. Şimdi benim başıma bir sürü iş çıktı. Bunları yapacağım. Bunları bitireyim. Sonra güzelce bulaşıkları falan yerleştireyim. Şunları boşaltayım. Grill eşyalarını makineye atayım, yıkayayım. Her şeyi şimdi tek tek yıkayıp aşağı geri yerleştirmem lazım. Çünkü hepsi yağ içinde kalmış. Şuna bakın. Yağ içinde yüzmüşler bildiğin. Öf, başıma dert. İş. Arkadaşlar şimdi saat tam 9'a 15 var ve ben evini uyuttum çok şükür. Şimdi de kendime Çin makarnası yaptım. Pembe paketten. Bayağıdır yapmıyordum bunu. Şimdi bunu yiyeceğim MasterChef bakarak. Baby fonumuz bozulmuş maalesef, hiçbir tür açılmıyor. Amazon'a yazacağım garantisi var mı diye. Açılmıyor, görüntü yok maalesef hiçbir şekilde. Neyse ben şimdi şey yapayım. Siz söyleyin. Makarnamı yiyeyim, MasterChef'ime bakayım. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Umarım severek izlediğiniz ve eğlendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.